Galatasaray'dan bir Boey geçti. Galatasaray Boey'i otuz milyon euro artı beş milyon euro bonus ile Bayern Münih'e gönderdi. Kıran kırana pazarlıklar oldu. Neden Bayern Münih bu kadar fazla istedi Boey'i? Çünkü Galatasaray'da iki yılda kendini öyle bir geliştirdi ki inanılmaz seviyelere gitti. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı takımların bütün kanatlarını iflahını söktü. Öyle söyleyebilirim size. Sırtında gezdirdi tabiri caizse. Rashford olsun, Sane olsun, Mane olsun, kim olursa olsun fark etmeden Boey karşılarında dimdik durarak hem fiziğiyle hem kuvvetiyle hem zekasıyla hem de yeteneğiyle birlikte çok fazla Galatasaray'a katkı sağladı. Bitmek bilmeyen bir enerjisi vardı. doksan dakika boyunca ileri geri durmadan hareket eden takımına bir şeyler katmaya çalışan Torreira gibi ikisi pire gibi çalışıyorlardı ve bunu gören Bayern Münih, özellikle kendi maçlarında da Tuchel'in hayran olduğu Bayern Münih bu vesileyle Galatasaray'a paraya kayıp otuz beş milyon euroya Sacha Boey'i aldı. Galatasaray Boey'i Rennes'den sadece bir milyon euroya almıştı arkadaşlar. Ve yine aynı takıma başvurdu şu anda. Galatasaray yine çok uygun bedelle bir oyuncu alarak Boey gibi geliştirip satmanın peşinde ve şu anda transfer çok fazla ileriye gitmiş boyutta. Talip olma boyutunu geçip bayağı ileri giderek görüşmeler hızlanmış durumda şu anda. Bu haberi de yapmamız artık gerekti çünkü çok fazla kaynaktan bu bilgiyi aldığım için sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Öncelikle bu emeğim için like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncumuz Lorenz Assignon arkadaşlar. yirmi üç yaşında, yine Fransız, aynı Boey'in yaşında. Stili Boey'e benziyor, fiziği Boey'e benziyor. bir seksen bir boyunda, efendi, düzgün, ahlaklı bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Geçen sezon kötü bir sezon geçirdi. yirmi maça çıktı ancak aldığı süre yedi yüz dakikaydı ve çok çok e, ikinci yarıda giren, ikinci yarı düşünülen bir oyuncu olarak gözüküyordu. Ancak bu sezon şu ana kadar takımını sırtlayan oyunculardan bir tanesi oldu. Avrupa Ligi'nde attığı gol dillere destan oldu. Villarreal maçında attığı golle Avrupa'da sükse yarattı diyebiliriz. Avrupa devlerinin radarına girdi. Galatasaray'da izliyordu. Boey'in ayrılığıyla birlikte hemen görüşmeler başladı. Galatasaray ilk teklifini iletti. Şu an pazarlıklar sürüyor. Her an olabilir. Yani Rennes kabul ettiği an hemen Galatasaray yeni transferi Assignon'u getirebilir. Bu sezon yirmi bir maç, iki gol, iki asistle oynuyor Assignon arkadaşlar. Ve fiziği şu anda tabi Boey'e kadar değil ancak Boey'in ilk geldiği sezondaki fiziği gibi olduğunu söyleyebiliriz. Galatasaray'da kendini geliştirirse parlayabilecek bir isim. Çünkü kondisyonu yerinde, sürekli e, mücadeleyi bırakmadan ileri geri yapan, ofansı da güçlü olan ve en önemlisi Boey'den daha iyi olan ortaları var arkadaşlar. Çok güzel ortalar kesebiliyor içeriye. İçeriye kat etmesi, duvar paslarıyla birlikte ceza sahasına hızlı girişleriyle dikkat çekiyor. Bundan dolayı Galatasaray uzun süredir takip ediyordu. Peki gelelim teklife, Galatasaray'ın düşüncesine. Galatasaray direkt bonservisiyle almak istiyor arkadaşlar. Rennes de zaten Servisiyle vermek istiyor. Yani bir kiralama söz konusu değil bu transferde. Direkt bonservisiyle Galatasaray Rennes'den bu bombayı patlatmak istiyor. Galatasaray'ın ilk etaptaki teklifi arkadaşlar üç buçuk milyon euroydu Assignon için. Ancak Rennes bu teklifi kabul etmedi. Çünkü şu anda piyasa değeri on milyon euro ve Rennes'in beklentisi de on milyon euroydu. Galatasaray teklifte çıkmayı kabul etti ancak on milyon euroda ısrar edersiniz biz bu transferden masadan kalkacağız restini çekti. Rennes pazarlıklar devam etsin, masada oturalım teklifinde bulundu. Şu anda pazarlıklar devam ediyor. Benim öngörümü sorarsanız Rennes'in inmek istediği rakam altı milyon euro gibi duruyor. Galatasaray'ın çıkmak istediği, en son vermek istediği rakam da dört buçuk beş milyon euro aralığında var gibi arkadaşlar. Bu transfer bitebilir mi? Bitebilir çünkü Rennes şu anda maddi olarak sıkıntı yaşıyor. Maddi bir akış gerekiyor onlara ve onlar için şu anda dört buçuk beş milyon euro çok çok iyi bir para. Bu transferi şu anda onaylayabilirler. Normal şartlarda onaylayamazlardı ancak şu anda maddi sıkıntılarından dolayı bu transferleri onaylamasını bekliyoruz. Galatasaray bu transferde şu an çok yoğun çalışma yapıyor. Her an bu transfer bitebilir. Bittiği an hemen sizlere tekrardan aktaracağız arkadaşlar. Ancak tabii ki bir isteğimiz var. Bu olmazsa olmaz. Like atmanız çok önemli. Diğer Galatasaraylı ve diğer futbol sever arkadaşlarımıza ulaşmamız için ve en önemlisi abone olmanız lazım ki burada kocaman bir aile olalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.